Bugün şahane bir kek yapıyoruz. Çok nefis olmuş. Yumurtaları kıracağız.
Bir dakika.
Yumurta kırıldı. Biraz hızlı kırdım. Şimdi yumurtaları döküyoruz. Şimdi elmaları yoğurda koyuyoruz. Bir yandan yiyoruz. Ve kakaomuzu koyuyoruz. Şimdi bal koyuyoruz. Şimdi kabartma tozu koyuyoruz. Ama hepsine değil. Arkadaşlar bu çok sulu oldu. O yüzden içine yulaf koyacağız. Şimdi bunları kaseye koyup pişireceğiz. Biz böyle kaselere koyacağız. Şimdi keklerimizi 180 dereceye fırına gönderiyoruz. Çok güzel. Ellerine sağlık. Hepinizi öpüyoruz. Takip etmeyi unutmayın.